Şekildeki koordinat düzleminin orijininde bulunan çekirge sadece doğu yönünde yürüyebilmektedir. Bulunduğu noktada en fazla bir kez kuzey yönüne doğru iki birim zıplayabilmektedir. Her seferinde bir veya iki birim yürümektedir. Buna göre karıncanın yürüdüğü yolun oluşturduğu fx grafiği için ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi birincisinde 3 noktasında limit yoktur diyor. Karınca en fazla bir kez zıplayabilmektedir dedik. Yani zıplamama ihtimali de var. Yani şöyle bir durum olabilir. Karınca şu sıfır noktasından başlar. Bir birim yürür. Buradan bir birim daha yürür. İki birim yürür. Böyle devam edebilir. Dolayısıyla şu 3 noktasında fonksiyonun sağ limitiyle sol limiti 0 çıkar. Yani limit 0 olabilir. Dolayısıyla bu her zaman yoktur demek yanlış olur. Gelelim ikinci öncüle. İkinci öncülde 3 noktasının sol limitiyle 2 noktasının sol limitinin toplamının en fazla 10 birim olduğu söyleniyor. Şimdi en fazla olması için karıncayı mümkün olduğunca zıplatmamız gerekiyor. Yukarı doğru sıçraması gerekiyor. Şimdi bulunduğu konumdan önce 2 birim yukarı sıçrasın. 2'ye gelsin. Buradan maksimum yapmak istediğimiz için bir birim hareket ettirip mümkün olunca zıplatalım. Çünkü en fazla bir kere sıçrayabiliyor. Buraya doğru bir birim hareket eder. Bir hizasına gelir. Yine iki birim yukarı zıplatırız. Grafiğini çizerken. İki birim yukarı zıplayınca 4'e gelir. Sonra yine bir birim yürütürüz. 2 hizasına getiririz. Buradan yine iki birim yukarı zıplatırız. Yani şuraya 6'ya gelir. Buradan yine bir birim yürür. 3 hizasına gelir. Şimdi 3'ün sol limiti 6 olur. Şurası 6. 2'nin sol limiti de en fazla 4 olur. Dolayısıyla toplamları en fazla 10 olur. Doğru. Bir noktasındaki sol limit 2 noktasındaki sol limitten küçüktür diyor. Burada şurada da yakalayabiliriz zaten. Karıncanın zıplama ihtimali olduğu için bir noktasındaki sol limit 2 iken 2 noktasındaki sol limitin 4 olma ihtimali var. Şu haliyle doğru. Fakat bizim karıncamızın 2 birim yürüme ihtimali de var. Yani şöyle bir durum da olabilir. Karınca direkt hiç sapmadan şuradan başlar, 2 birim yürür. Zıplama yapmadan 2 birim yürüdüğü zaman onun 1'deki değeriyle 2'deki sol limiti eşit olur. Eğer küçük eşittir deseydik doğru olurdu ama şu haliyle doğru değil. Cevabımız yalnız 2'dir.